Beyler, film izleyelim mi? Olur. Ne izleyeceğiz? Neptün diye bir film varmış. Bilim kurgu. Yılın filmi diyorlar. İsterseniz ona bakalım. Nete düşmüştür. Kim diyor? Neyi kim diyor? Yani yılın filmi diye kim diyor? Ya insanlar işte. Yorumlara falan baktım. Çağan Irmak falan da bayağı iyi not vermiş filme. İyi de sen Çağan Irmak sevmezsin ki. Sürekli piyasa film yapıyor diyordun. Ayrıca bilim kurgu çekmiyor ki adam. Sonuçta yönetmen anlar filan diye dedim. Hem sadece bir tek o değil ki. Bir sürü yönetmen, oyuncu, ünlü filan hepsi sağlam yorumlar yapmışlar. Geçen gün dergide de konusu geçti. Bizim editör izlemiş. İyi film diyordu. Ya ben onu demiyorum. Yılın filmi, yılın kitabı, yılın şiiri bunu kim belirliyor? Bir şeyi çoğunluk izledi, beğendi diye en iyisi o mu oluyor yani? Yani çoğunluk hep haklı mı? YouTube'da milyarlarca dinlenen şarkılar var. Neden biz de o zaman müzik dinleyeceğimiz zaman onların arasından seçip dinlemiyoruz? Tarzımız değil. Ben de onu diyorum. Filmi belki çok beğeneceğiz, belki hiç beğenmeyeceğiz. Ya da aramızdan biri beğenecek, diğerleri hiç beğenmeyecek. Ama yılın filmi diye film mi olur? Bir bakıma doğru. Bizim dergi de öyle çok satmıyor ama piyasadakilerden daha sağlam iş yapıyoruz bence. Daha özgün, daha özgür. Veya madem her zaman çoğunluk haklı, biz de en çok oy alan partiye verelim oyumuzu. Ya da herkes aynı takımı tutsun. Sanat zaten yarıştırılmaması gereken bir şey. En iyisi diye bir şey yok ki. La tamam, beğenirsek beğeniriz, beğenmesek değiştiririz. Ben kahve yapacağım, var mı bir şey isteyen? Vallahi varsa ben çay alırım, sana zahmet. Ben de soğuk bir şeyler istiyordum aslında. Ne var ki dolapta?